Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Opera G X'te indirme konumunu değiştirmek için sağ üstte üç çizgiye tıklıyoruz ve buradan en alttan tam tarayıcı ayarlarına git seçeneğini seçiyoruz. Burada sağ üstte ayarlarda ara kısmına indir yazıyoruz ve Enter tuşuna tıklıyoruz. Birazcık aşağıya geliyoruz. Burada indirmeler diye bir seçenek var. Bunun altında konum yazıyor. Buradan değiştir kısmına tıklıyoruz ve buradan masaüstünü seçebilirsiniz veya istediğiniz bir konum varsa seçebilirsiniz. Klasör seç diyorum. Benim D'de olduğu için masaüstü D seçili. Burada da indirmeden önce her seferinde nereye kaydedilmesi gerektiğini sormasını istiyorsanız bunu aktif hale getirebilirsiniz. Ben buna gerek duymadığım için pasif halde. Yani her zaman direkt olarak masa üstüne iniyor. Peki deneyelim şimdi. Google aramaya altın fiyatları diye bir arama yaptım. Görsellere girdim. Herhangi birine tıkladım. Burada sağ tıkladım. Resmi yeni sekmede aç dedim. Tekrar sağ tıkladım. Resmi farklı kaydet dedim. Ve kaydete bastım. Direkt. Gördüğünüz gibi masa üstüne geldi inen resmim. Çünkü indirilenler masa üstüne bağlı. Ben ne indirirsem indireyim masa üstüne gelecek. Bu şekilde indirme konumunuzu değiştirebilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.